Hepinize merhaba arkadaşlar, ben burada sizlerle yepyeni videoyla sizlerle beraberim. Bu videoda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi Nita'yı aldım. Burada. Yani şu anda ekrana geçmedim, tam ana ekrana. Bugün kendime karakter çıkart diye bir tane hesap açtım ve bu hesaptan kendime BİBİ çıkartmaya çalışacağım. Toplamda iki büyük, iki tane de pardon, bir büyük, 3 tane de ücretsiz kutumuz var. Çünkü 4 tane oldu, çünkü maalesef ki video konusu bulmamız gerekiyordu. Burada görmüş olduğunuz gibi Nita'yı aldık. Ve Nita'nın cezası olarak bir tane sakız buldum. Bunu söylemeyi unuttum. Her savaş kutusunda bir tane, her büyük kutuda da 2 tane sakız yiyeceğim. Savaş kutusundan bir tane büyük ihtimal çıkmayacak. Nita çıkmadığı için de bir tane, yani her başka bir karakter çıkarsa da bir tane yiyeceğim. Şu savaş kutusundan bir tek BİBİ çıkarsa çok güzel olur. BİBİ çıktı mı? Yok, çıkmadı. Evet, çıkmadı. Bir tane daha sakız atıyorum az daha. İkinci sakız. Şunu da alalım. Ben bu konuşamayacağım. Şuraya gelelim. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane de Brawl Pass ödülümüz var. Konuşamıyorum. Bu büyük kutudan çıkmazsa iki tane yiyeceğim. Büyük ihtimalle çıkmayacak ve şu an 4 tane sakız atmış oldum ağzıma. Yok. Hiçbir şey çıkmadı. Bir geldi. Şöyle elime iki tane aldım görmüş olduğunuz gibi ve ağzıma atıyorum. Korkuyorum. Çok oldu. Bunu neden birbiriyle yapıyorsunuz diye soracak olursanız, yani birbiriyle sakızın ne alakası var diye soracak olursanız, şuradan görmüş olduğunuz gibi savaşçılarımızdan BİBİ'yi bulalım. 4 tane sakız altında var. Bibi'nin şurada görmüş olduğunuz gibi sakız var. Ve sakız balonu falan atıyor işte, o yüzden. 4 tane sakız oldu. Bu ücreti kutudan da çıkmazsa 5. sakızım olacak. Çünkü bu yüzden bir de 4 tane yani kutu bırakıp açmamın nedeni bu. Yani ağzıma 10 tane sakız atamam. Çık be.
<laughs> Çok mutluyum. Rosa çıktı, o çıkmadı. Şimdi ağzıma iki tane açacağım çünkü hem bir tane karakter çıktığı için hem de savaş kutusundan bir şey Bibi çıkmadığı için iki tane atıyorum. Hatta sakız bile gelmiyor ya. İki tane sakızım. Videoyu kapatıp gideceğim valla. Oo çok oldu ya. 4 puan 9. 5 tane sakız oldu. Abi ücretsiz de burada varmış ya. Supercell ne yaptın bugün sen? Ne yaptın Supercell? Yaktı bizi. Ama bu sayılmasın yani, bunu alttan sakız kaldıramam. Tutmadı. Dişim ağrıyor ya. Bu da bir de naneliymiş ya. Çok kötü oldu naneli olması. Yanıyor. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir daha böyle video çekmemi istiyorsanız 20 like yapıştırın. Eğer yani atmayın ya. Atmanızı istemiyorum artık. Bu atarsanız daha kötü olacak. Tekrar aynı şeyi çekmek istemiyorum. Şu an şakadan bıktım. Şuradan bir maç oynayıp bırakacağım. Üf. Şöyle. Bir dakika. Bu maçı başladık, gidiyoruz. Bu arada şöyle bir sorun var arkadaşlar. Ben videoları çekerken hani benim görüntüm bazen 2 saniye sonra, hani mesela şu anda burada söylemiş olduğum şey aslında 2 saniye bir dakika yanlış oldu. Ne oldu? Video benden 2 saniye ya da 3 saniye daha önceden geliyor. Çünkü bunun nedeni ben hem normal webcam kaydını başlattığım zaman aynı anda gidip arkadan da Brawl Stars'ın ekran kaydını başlatamıyorum. O yüzden Brawl Stars'ın ekran kaydını 2-3 saniye sonra başlattığım için görüntüm 2-3 saniye bu Brawl Stars'ın görüntüsü 2-3 saniye önce geliyor. Benim görüntüm ise 2-3 saniye sonra geliyor. Mesela şurada bir tane karakter çıksa benden onu 4 saniye sonra falan duyacaksınız.
Kaç yük? 5 yük. Alırız ya. Sonuçta biz 12.000 kupayız. Normalde 12.000 kupayız. Burada 32. Ağacındaki şakacılar da hala duruyor bu arada. Sen gel. Sen gel şöyle bir. Hop şu oyundan anlıyormuşum. Evet anlıyormuş. Ve 8. olduk. Ha 8. olduk. 2. olduk. Ben gidip kusacağım birazdan. Bir videomuzun da... Hayır. <laughs> Kaçıncı ya? Bu kaçıncı kutu ya? Bu kutuyu sayalım. Hadi sayalım. Ne oldu? Of. 20 kupada kasmayacağım için şu bir tane de ağzıma atıyorum. Yok atamadım. Attım. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok kötü. Çok kötü.